Bay Bilgili YouTube kanalına hoş geldin.
Bu eğlenceli videomuzda sizinle birlikte hangi logonun doğru olduğunu bulmaya çalışacağız.
Güzel yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Her videomda sizden gelen şanslı 20 kişinin yorumunu videonun başına ekleyeceğim. Sen de yorumunun burada gözükmesini istiyorsan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve puanlı yorum olarak yazmayı unutma. Her soru 1 puan değerinde ve puanlı yorum olarak yazanları beğenip kalp bırakacağım. Oyuna başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Hazırsan başlayalım.
İlk sorumuz ile başlayalım. Hangisi gerçek TikTok logosu? Çok keskin gözlere sahipsin. A şıkkı doğru cevap. Buradaki Starbucks logolarından hangisi doğru bulabilir misin? Kazanan cevap B şıkkı. Mükemmel bir hafızan var. McDonald's logosunu her yerde görmüşsündür. Doğru logoyu bulabilir misin? Süpersin, onu yakaladın. Doğru cevap B şıkkı. Bu iki resim arasındaki 3 farkı bulabilir misin? Süpersin. İşte 3 farkı işaretledim. Göz, yeşillik ve ketçap kutusundaki farkları gördün mü? Sırada Minecraft var. Otantik Minecraft logosunu bulabilir misin? Harikasın. Doğru cevap C şıkkıydı. Çok iyi gidiyorsun. Instagram logosunu mutlaka biliyorsundur. Kesinlikle doğru cevap A seçeneği. Bu logoyu bilmeyen yoktur. Gerçek Little Caesars logosunu bulabilir misin? İşte bu. Doğru cevap A şıkkı. Doğru bildin mi? Bu logodaki eksik rengi bulabilir misin? Süpersin. Doğru cevap B şıkkı turuncu. Bulmaca severler. Gerçek Netflix logosunu bulabilir misiniz?
Harika, ortadaki seçenek doğru cevap. Burger King logolarından sadece biri gerçek. Onu bulabilir misin? Gerçek Burger King logosu sağdaki logo. Her gün YouTube izliyorsundur. Peki doğru logoyu bulabilir misin? Süpersin. Doğru YouTube logosu soldaki. Gerçek Google logosunu tahmin edebilir misin? Harikasın. Doğru cevap B şıkkı. Şimdi odaklan. Ekrandaki 6 logonun yerini ezberle. Google logosu hangi sayıda? Tam isabet. Google logosu 4. sayıdaydı. Hangisi doğru KitKat logosu tahmin et. Şahin gibi gözlerim var. Doğru cevap ortadakiydi. Bu iki logodan hangisi doğru MrBeast logosu? Tam isabet. A şıkkı doğru cevap. Doğru Fanta logosunu bulabilir misin? Bravo. Doğru cevap C seçeneği. Şimdi sıra sende. Gerçek Spotify logosunu bul. Bu soru kolaydı. Doğru cevap B seçeneği. Bu soru için senin cevabın hangisi? Süpersin, doğru cevap A şıkkı. Resmin içinde saklanmış olan Firefox logosunu bulabilir misin? Harika bir cevap daha. İşte Firefox logosu buraya saklanmış. Facebook logolarına bak ve gerçek olanı tahmin et. Harika gidiyorsun. Doğru cevap C şıkkıydı. Bunlardan hangisi gerçek Microsoft logosu merak ediyorum.
Süpersin. Doğru cevap B şıkkı. Bu iki emojinin anlattığı logoyu tahmin edebilir misin? Bravo! Emojilerin anlatmak istediği logo Snapchat. Her yerde gördüğün Apple logosunu hatırlıyor musun? Harikasın. Doğru cevap A şıkkı. Hangi logo doğru Among Us logosu bulabilir misin? Süpersin. Doğru cevap C şıkkı. Hangisi gerçek Coca-Cola logosu tahmin edebilir misin? İşte bu. Gerçek Coca-Cola logosu B şıkkında. Sırada tatlı bir logo var. Gerçek Nutella logosunu bulabilir misin? Evet, doğru cevap A şıkkı. Araba tutkunları için kolay bir soru. Doğru Ferrari logosu hangisi? Güzel iş. Doğru Ferrari logosu B şıkkında. Yeni bir hafıza testi. Logoların yerlerini aklında tut. Porsche logosu hangi sayıda? Süper bir cevap daha. Porsche logosu 3 numarada. Zor bir soru. Adidas logoları arasında doğru olanı bulabilir misin? Süpersin. Doğru cevap C şıkkı. Videoda yer alan tüm soruları başarıyla tamamladığın ve videomu izlediğin için teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiysen abone ol düğmesine basmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki eğlenceli videomda görüşmek üzere.